Polis.
E, iyileştirdim, neden yine kaza yaptı?
Hmm.
Polisi devirmişsin bak, aa. Polise bir saygısızlık işte bu.
Ha.
Sen mi yaptın onu? Hmm. Kim yaptı?
Hmm.
Mamun mu? Yaramaz Mamun'a bak sen neler yapmış.
Şimdi yaptı.
Kesin sen yapmadın değil mi?
Dedim ama yaptı.
Mamun yaptıysa tamam, problem yok. Mamun yapabilir çünkü.
Hemen ne istiyor?
Hmm. Ambulansı neden çağırdın peki?
Hmm, bu kadar yaptı ama. Bunu yiyorum.
Peki yaralı kimse var mı?
Var bu.
Ben yaralıyım. Ah, kolum acıyor.
Bu da diyor.
Kolum bozuldu, acıyor.
Hayır bu da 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 bu diyor.
Aa, kolum sallanıyor. Aa, kaza oldu, kolum acıyor, kolum bozuk.
Bu da kadar da bu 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 bu.
Kolum bozulmadı mı?
Ha da bu.
Ama polis arabası devrilirken benim kolum bozuldu.
Ha bunu da kendi bunu konuşuyor.
Evet, kolum acıyor. Tamir et kolumu.
Hmm. Olacak. Bu da.
Ne buldun?
Nasıl bu da ne bu?
Ha, ambulans benim kolumu tamir edebilir. Üstüne koyayım birazcık kolumu. Tamir olsun.
Tamam. İp, ip, ip bu da. Ya gidiyor.
Gitmesine gerek yok. Tamir oldu kolum. Çok sağlam. Eskisinden de sağlam oldu.
Aa bu da hasta.
Ambulans mı hasta?
Hayır bu.
Hmm, tamir etsin o zaman.
Ben, ben de düşün. Düşün, düşün, düşün. Buna düşün. Buna düşün. Ben. Düşün çaldım ben.
Hmm.
Düşün çaldım ben. Ne? Ben şu çaldım.
İsa Ulaş, bu ne?
Oyun.
Oyun mu bu?
Oyun.
Nasıl oynanıyor havacı?
Bunu, bunun ağzını düşün. Şimdi oyun uçuyor. Ben oyun oynuyorum.
Göstersene bir, hiç anlamadım.
Bak, değil mi? Bak. Bir, hadi doğru seninle bir, beş, üç, üç, ne?
Doldurdun mu hepsini?
Hı hı. Hı?
Ama ben bu oyunu hala anlamadım.
Arkadaş.
Galiba ben bu oyunlardan hiç anlamıyorum İsa Ulaş. Ama harfler kırılır öyle yaparsan.
Kırılmaz.
Kırılır. Göstereceğim az sonra sana kırıldığını.
Kırılmazdır. Git. Ben. Master. Ben ben. Annene. Yaş. Bu benden çıktı.
Toplar nereden çıktı hiç bilmiyorum.
Nereden çıktı bu? Bu da senden çıktı.
Hayır, benimle ne alakası var bunların?
Hı? He, ben de açayım buna.
Ay.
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 Bak bu kanadı. Ay.
<laughs> Ambulans onu nasıl taşısın havacım, o ambulansın kaç katı ya?
Çok büyük.
Ambulans mı büyük?
Hı?
Hayır değil.
Büyük.
Evet.
Adı?
Büyük değil.
Büyük.
Senin söylediğine Mamun bile güldü. <laughs>
Bunu işilermiş baktım dedi.
Çok saçma İsa Ulaş.
O ne?
Ambulans onu nasıl taşısın?
Hmm.
Ambulans onu taşıyamaz ki.
Ya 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 gidiyor. Adamın dokunu ya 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 gidiyor. Yeni.
Bak Mamun el sallıyor, sen de el salla.
Mamun mamun. Ben de şimdi. Beni çok düşünme. Benim düşünme. Ha ben miydim?